Arkadaşlar, bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ee, <laughs> yeni bir kanal açtım. Hümeyra Harputlu'nun e, adını da yedi kuş yapmış. Neyse on dört gün sonra adını değiştirdim ben. Neyse arkadaşlar, bu kanal Hümeyra Harputlu kanalının üçüncü kanalı. Hümeyra Harputlu kanalının bir tane de kanalı vardı, o iki oluyor. <laughs> Bu da yedi üç. Her neyse. Arkadaşlar artık buna bir sürü video gelecek çünkü artık bunda P K X'de video çekeceğim. Kendi telefonu P K X yüklenmiyor. Hatta yüklenmiyor değil, Play Store'da bile benim P K X'e yok. P K X'de yazdığı Play Store. Yani benim telefonumda mesela e, şu an e, e, bu benim telefonum değil, annemin telefonundan çekiyorum. Bu yüzden hesap farklı. Neyse arkadaşlar. İşte bunu da e, P K X'de videoları göreceksiniz. Çok uzattım. Arkadaşlar ilk videomuz ne olacak? Arkadaşlar Zayla'nın pet geldi. Z Panter, hemen bakın. <laughs> Ya arkadaşlar çok şirin, şuna bakın. Ya. Ya arkadaşlar. Ya böyle şirinlik olur mu? Ya şu asalete bakın ya, ne kadar şirin. Arkadaşlar bak, Zayla e, petinin, yani Z Panter'in büyümüş hali çok kadar tatlı ya. Ben bunu alsam adına prenses koyarım. Ya da kraliçe koyarım ya. Çok çok asil. Ay çok tatlı. Arkadaşlar iki yüz yirmi beş elmas gözüküyor. Benim de kalan yüz sekiz elmas olduğuna göre bu ilk günümüz arkadaşlar. Bakalım birinci günde kaç elmas biriktireceğiz. Artık bir elmas falan biriktireceğiz herhalde. Neyse arkadaşlar. O zaman geçelim. Arkadaşlar evet. Hedefimize Panter, bakalım kaç gün. Arkadaşlar şimdi ben reklam izleyip geliyorum. Biraz Mini oyununda üç bin beş yüz puan topla. İki elmas. Arkadaşlar ilk iki elmasımızı aldık. Reklamımızı izledik. Şimdi görevleri tamamlayarak kalalım. Ee, görevleri okuyayım bir dakika. Hmm, çözün yaparım arkadaşlar. Hatta yapıp geliyorum. Arkadaşlar üç kez çözün oynayıp geldim. Geldim. Sözleşme üç çözün tamamla. İki elmas. Arkadaşlar senin iki elmasımı aldım. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ee, başka görevler. üç bin altın kazan. Çok kolay. altı kez turbacı oynuyorum. Tamam şimdi yaparım. O zaman hemen ikisini de yapıp geliyorum. Yana. İki elmas.
Kaykay yapmaya git. üç yüz altın. Evet arkadaşlar, bir görevi daha yaptım. yüz on dört elmasım oldu. Ee, şimdi bir de üç bin altın kalan vardı. Onu yap Onu tam yapamadım arkadaşlar. Reklam izleyip açacağım. <laughs> Bir tane de çözün oynayacağım arkadaşlar. O zaman ben reklam izleyip geliyorum. dört saat, dört kez saatte üç veya çözün oyna. üç yüz altın. üç bin altın kazan. iki elmas. yüz on altı elmasım oldu. Yeah. Arkadaşlar yüz on altı elmasım oldu. yüz on altı. Ee, neyse arkadaşlar geçelim. Başka görev yapak mı? Bugünlük videom bitecek arkadaşlar. Şu görevi tamamlayayım. İki mobilya al. üç altın. üç mobilya al. iki elmas. Evet arkadaşlar, videom bitecek. Evet arkadaşlar, bu kadar. O zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bugün yüz on sekiz elmasım oldu. Geç ben video bittikten sonra e, birazcık daha oynayacağım. Elmasımı daha çıkarttık. Neyse arkadaşlar, o zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Artık gelecek unutmayın.